Özdemiroğlu Osman Paşa'nın vefatından sonra Safeviler çok kalabalık ordularla Tebriz şehrini muhasara altına aldılar. Cafer Paşa kumandasındaki huruç harekatlarının tamamı çok büyük başarılarla sonuçlandı. Sapık Safevi topluluğuna çok ağır darbeler vuruldu. Gaziler 3 ay boyunca çok büyük sıkıntılar yaşadılar. Özellikle erzak ve mühimmat konusunda ciddi sıkıntılar yaşadılar. Lakin yaptıkları her saldırıda düşman komutanlarının önemli bir kısmını esir alıyor ve düşman askerlerinden büyük bir kitleyi ölüm toprağına seriyorlardı. Sapık ordudan ele geçirdikleri ganimetler ve erzaklar vasıtasıyla büyük ölçüde rahatladılar. Defalarca kez baskın girişiminde bulundular ve Allah'ın tevfikiyle hepsi başarılı oldu. Safevi ordusu çok ağır kayıplar verdi. Binlerce ölü askeri metrislerin önünde ölüm toprağına serilmiş bir haldeydi. O hendeklerin içerisi Safevi askerleriyle doldu. Safevi ordusunun başında Hamza Mirza namındaki bir sapkın bulunuyordu. Bu sapık yaşadığı yenilgiler sebebiyle müttefiklerinden yardım istedi. Hal böyle olunca Safevi ordusunun mevcudu daha da arttı. Gelen takviye birliklerle beraber Safevi ordusu daha da güçlendi. Yaşadıkları yenilgilerin acısını çıkarmak amacıyla akşam vakti Tebriz şehrine saldıracaklarını duyurdular. Safevi ordusunun etrafındaki askerlerin tamamı saldırı için hazırlık yapmaya başladı. Safevi komutanları askerlerine hazırlıklı olmalarını söylediler ve o sapkın topluluk savaş hazırlığına girişti. Akşam olduğunda ise kalabalık dalgalar halinde Tebriz şehrinin burçlarına doğru harekete geçtiler. Safevi ordusu dalgalar halinde Tebriz şehrine saldırdığında çok güçlü bir savunma hattıyla karşılaştılar. İslam ordusunun savunma hattı ve tahkimatları gerçekten çok güçlüydü. Safevi ordusunun karınca sürüsü gibi yaptığı bu saldırı, bu yürüyüş ağır bir kayıpla sonuçlandı. İslam ordusunun istihkamlarının önleri Safevi askerlerinin leşleriyle doldu. Sapık ordu geri çekilirken meydanda binlerce ceset bıraktı. Gaziler özellikle havan toplarını kullandılar düşmanı geri püskürtebilmek için.
Muharebe bittiği zaman İslam ordusu Safevilerin burçlara dayadığı merdivenleri saydılar. Safeviler saldırı yapabilmek için çok büyük merdivenler hazırlamıştı. Yaklaşık olarak 40 büyük merdiven inşa ettiler ve bu merdivenlerle burçlara tırmanmaya çalıştılar. Mücahitler muharebenin sonucunda bu merdivenleri surların içerisine aldılar. Yaklaşık 40 tane merdiven bulunuyordu. Safeviler gerçekleştirdikleri umumi hücumu ağır bir bedelle ödediler. Çok fazla asker kaybetmişlerdi. Bu sebepten dolayı lağım savaşına karar verdiler. Kaleye doğrudan doğruya saldırmaktan vazgeçtiler. Bir daha böyle bir şeye teşebbüs etmediler. Ve Tebriz şehrinin iç kısımlarına doğru yerin altından tüneller kazmaya başladılar. Safevilerin bu lağım kazma girişimi şimdilik iyi gidiyordu. Lakin bu lağım kazma girişimi esnasında Safevi komutanları arasında çok büyük bir kargaşa meydana geldi. Bu kaltabanlar bir kız sebebiyle birbirlerine düştüler. Yani davaları bu kadar çürük. Hani bir ayeti kerimede de Cenab-ı Hak beyan eder ki, Allah'tan başka sığındıklarınız, dayanak edindikleriniz örümcek ağı gibidir. Örümcek ağı kadar zayıftır. İşte bu sapıkların davası da bir kadın sebebiyle dağılabilecek kadar zayıftı. Çok önemli bir Safevi komutanı Tebriz surlarının dibine geldi. Safevi ordusundan ayrılarak Osmanlılara sığındı. Tebriz şehrindeki İslam ordusuna sığınan o Safevi komutanı Cafer Paşa'nın huzuruna çıktı. Safevi komutanı Cafer Paşa'ya ordu hakkında bilgi verdi. Safevilerin yaptığı çalışmalar hakkında Cafer Paşa'yı bilgilendirdi. Safeviler Tebriz şehrinin içlerine kadar, Paşa'nın sarayının bulunduğu noktaya kadar yerin altından bir tünel kazmayı başarmışlardı. İşte kaçıp gelen o Safevi komutanı düşmanlar hakkında bu bilgiyi Cafer Paşa'ya sundu. Verdiği bu bilgi gerçekten çok büyük bir önem taşıyordu. Çünkü Osmanlıların bundan haberi yoktu. Tehlikenin bu kadar yakında olduğunu bilmiyorlardı. Safevilerin bu çalışmalarından habersizdiler ve buna karşı herhangi bir tedbir almamışlardı. Kaçıp gelen o komutanın verdiği bilgiler vesilesiyle bu tehlikeye karşı yeni alternatifler ürettiler ve tedbir almaya çalıştılar. Allah-u Teala'nın yardımıyla gazilerin işi olağanüstü bir şekilde rast gidiyordu. İşlerin bu kadar rast gitmesi kesinlikle sıra dışı bir durum. Gaziler Cenab-ı Hakk'ın yardımını açıkça hissediyordu.
Gaziler ufak bir çalışmanın sonucunda Safevilerin lağım kazdıkları yerleri tespit ettiler ve toprağı kazarak Safevilerin lağım kazdığı tünelin tam ortasına ulaştılar. Deli Osman bu tüneli keşfettiği zaman Cafer Paşa'ya haber verdi ve yanına 1000 yiğit alarak tünele indi. Tünelin kazıldığı noktayı takip ederek Safevi ordugahının bulunduğu yere kadar ulaştı. Deli Osman çok gözü kara bir kumandandı. Bundan dolayı yanına aldığı askerlerle hiç tereddüt etmeden lağım kazılan yeri, tüneli sonuna kadar takip etti. Uzun bir yürüyüşün ardından Safevi ordugahının bulunduğu noktaya geldiklerinde tünelden dışarı çıktılar. Bu esnada Safevi askerleri paydos yapmıştı. Deli Osman ve mücahitlerinin yürüyüş yaptığı esnada Safevi askerleri dinlenmeye çekilmişti. Deli Osman uzun bir yürüyüşün ardından tünelin sonuna ulaştı ve buradan yeryüzüne çıktı. Delikten dışarı çıktılar. Safevi komutanları ve askerleri tamamen hazırlıksız bir haldeydi. Deli Osman ve mücahitlerinin yaptığı ani saldırıya doğru düzgün bir şekilde karşılık veremediler. Hatta Safevi ordusunun başkumandanı olan Hamza Mirza namındaki o sapık kıyafetlerini dahi giyemeden çıplak bir halde ata atlayarak ordugahtan kaçmaya çalıştı. Safevi askerlerinin doğru düzgün bir şekilde savunma yapabilmeleri için silahlarını kuşanmaları, zırhlarını giymeleri ve düzgün bir saf düzenine geçmeleri gerekiyordu. Lakin Deli Osman'ın yaptığı bu ani saldırı karşısında buna zaman bulamadılar. Bunu yapabilecek fırsat yoktu. Çünkü bütün bunları yapmak belli bir zaman ister. Askerleri silahlandırmak ve düzene sokmak. Bu belli bir zaman istiyor. Deli Osman, Safevi kumandanlarının içki meclisini darmadağın etti. Böylece Deli Osman ve çevresindeki gaziler Safevi ordugahını darmadağın ettiler. On binlerce Safevi askeri sağa sola kaçışmaya başladı. Hiçbir hazırlıkları yoktu. Böyle bir saldırı beklemiyorlardı. Onların dağılması üzerine gaziler ordugahtaki değerli malzemeleri sırtlanarak Tebriz şehrine doğru yola koyuldular. Böylece düşmana karşı büyük bir zafer elde etmişlerdi.
Bu zaferden 2 gün önce Deli Osman ani bir baskın girişiminde bulunarak Safevilere yine aynı şekilde ağır kayıplar verdirmeyi başarmıştı. Mücahitlerin yaptığı huruç harekatları bir kasırga gibi, bir fırtına gibi çarptı düşmanları. Safevilerin kazdıkları o hendekler ve savunma hatları pek bir işe yaramadı. Safeviler bu şiddetli saldırıları durduramadılar. Çünkü mücahitler yaptıkları bütün huruç harekatlarının tamamında sipahi birliklerini, yani atlı, süvari birliklerini kullanmaktaydılar. Allah'ın tevfikiyle yaptıkları bütün baskın girişimleri çok büyük bir başarıyla sonuçlandı.